Efendim, Kemah bir sancak şehridir. Erzincan'ımızın en önemli ilçelerinden biridir. Kemah'ta da çok güzel bir piknik alanımız mevcut, mesire alanımız mevcuttur. Gördüğünüz gibi Soğuk Sular adı verilen bu bölgedeyiz şu anda. Biz de sıcak yaz günlerinde tüm Erzincanlılar gibi ailece, çoluk çocuk soğuk sulara gelip serinleyip pikniğimizi yapıyoruz efendim. Çok güzel bir tabiatı var. Türkiye'den bütün herkesi misafir edebilecek kapasitemiz de misafirperverliğimiz de var. Herkesi soğuk sulara, sancak şehrimiz Kemah'a ve Erzincan'ımıza davet ediyoruz.
Tavsiye ediyorum. Herkesin gelmesini de görmesini, gezmesini tavsiye ediyorum. Hiç sıcak yaşamadık. Bak ne kadar güzel serinliyoruz buralarda.
Bu sıcaklarda kırk derece, kırk beş derece her tarafta herkes yanıyor. Serinlemek için biz de Kemah Soğuk Sularına geldik. Burası çok muhteşem, çok güzel bir yer. Ben de zaten buralıyım. Ablam geldi misafir. Onları getirdim buraya serinlemek için. Muhteşem bir yer. Herkesin burayı gelip görüp bunu yaşaması lazım yani bu sıcaklarda. Erzincan'ın en serin yeri diyebilirim. Kemah Soğuk Suları adı üstünde zaten. O suyun soğukluğu buraya vuruyor, klima gibi zaten.
Erzincan merkezde ikamet ediyoruz. Malumunuz havalar çok sıcak. Ee, hafta sonu böyle bir çocuklarla gezelim dedik. Daha önce geldik buralara ama burası artık Erzincan'ın gözde yerlerinden biri. İşte kendimizi böyle serinliklere falan atmaya çalışıyoruz.